Hoş geldiniz.
Merhaba Turkuaz TV seyircilerimiz. İlk programımız için heyecanlıyım ve Turkuaz TV'de olduğum için çok mutluyum. Size hoş geldiniz derim. Size ilk programımızda yavrucuklarımıza yumuşacık, lezzetli, pamuk pamuk çikolata pasta yapıyoruz. Çikolata pasta malzemelerimiz: şeker, un, kakao, kabartma tozu, sıvı yağ, süt ve yumurta. Çikolata pastamıza başlayalım. 1 bardak süt, 2 bardak şeker ve 2 çorba kaşığı kakaomuzu kaseye alıyoruz ve çırpıyoruz. Çikolata sütümüzü hazırlıyoruz pasta için. Bunu el makineyle de kullanmak isterseniz yapabilirsiniz. Bir elle açayım. Kekimize daha şimdi başladık ve mis gibi tutuyor kakao. Hangi çocuk veya kadın çikolata pastayı sevmiyor ya da çikolata sevmiyor. Kakaomuz iyice süte erisin, topak kalmasın. Onlar çok güzel tutuyor arkadaşlar. Tabii ki şekerimiz de iyice erisin. Çikolata sütümüz hazır. Şimdi çikolata sütün bir bardak ayıralım. Ben bir boş bardağa döküyorum. Bu tarif oldukça kolay. Herkesin yapabilecek evde olan malzemelerine yapılır. Pastamız piştikten sonra 2,5-3 bardak soğuk süte ihtiyacımız var. Pastamızın kıvamı böyle. Şimdi yağlanmış borcama pastamızı alıyoruz. Pastamızı daha önceden yağlanmış borcamıza döküyoruz. Mis gibi de tüter arkadaşlar. Ve kıvamı da çok güzel oldu. Çocuklar okuldan sonra gelince koşa koşa mutfağa gelecekler. Bu koku gelince hemen yemek isteyecekler. Zayi etmiyoruz. Hepsini alıyoruz.
Pastamızı sallayalım ve 2-3 defa tezgahın üstüne vurarak böyle delik delik olacak. Çok güzel pamuk pamuk kek oluyor arkadaşlar. Şimdi kekimizi daha önceden ısıtılmış 350 derece fırına koyuyoruz. Çikolata pastamıza daha önceden ısıtılmış 350 dereceye orta rafta pişirelim. Buradan temiz çıkana kadar. Çikolata pastamız fırından çıktı. İlk sıcağını aldık. Bir kurdan yardımına pastamızı delikleyelim. Mis gibi tüter evin içi arkadaşlar. Çocuklarınız çok sevecek. 2,5-3 bardak soğuk süt üzerine döküyoruz. Yumuşacık pamuk pamuk bir pasta olacak arkadaşlar. Kekimiz sütü emecek. Emdikten sonra ayırdığımız çikolata süt ekliyoruz. Çikolata pastamızın soğuk sütü çekti. Artık ayırdığımız çikolata süt karışımımızı üstünden dökebiliriz. Bunun kıvamı daha yoğun olacak. Çok güzel emdi çikolatamızı, kokuyu ve bakın arkadaşlar inanılmaz çikolatalı oldu. Bak yani bu mutfağın içini bir tutsanız şimdi. O kadar güzel kokular geliyor her taraftan. Çok güzel. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet. Pastamızın üzerine çikolatayı döküyoruz. Sosumuz kekin her tarafına yayılsın. Bu şimdi çok fazla görünebilir ama merak etmeyin arkadaşlar. Kekimiz bütün sosu çekecek ve şahane çikolatlı, yumuşacık bir kek olacak. Harika oldular. Evin içi de mis gibi tütüyor arkadaşlar. Eminim siz de beğeneceksiniz. Bir parça kekimizden alalım. Çok yumuşacık arkadaşlar.
Çok güzel. Kekimizi aldık. Şimdi çikolata pastamızı bir deneyelim. Önce bir kıvama bakalım. Süper arkadaşlar. Çocuklar, aileniz çok sevecek. İftardan sonra yapabileceğiniz bir pasta. Okul sonrası çocuklar yesin diye harika bir kek. Eminim ki yemeklerimizi beğeneceksiniz. Şimdiden afiyet olsun. Haftaya programımıza bekliyoruz.